I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I wish that I could change what you wanted. I wish that
Halimden de gördüğünüz gibi çok anormal derecede sıcak bir Antalya gününden hepinize merhabalar. Ben Deniz Adamı Hakan Yavuz Yılmaz. Bildiğiniz gibi bir süredir çelik konstrüksiyonlu prefabrik ev yapımıyla alakalı videolarımı sizlerle paylaşıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum, kazıklanmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Güzel bir ev yapmak istiyorsanız nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizlere elimden geldiğince bilgi vermeye çalışıyorum. Bugünkü konumuzsa parke arkadaşlar. Eve parke döşenmesiyle alakalı olacak. Videomuza geçmeden önce videonun sonunda e, size gerçekten faydalı olacak bilgiler veriyor olacağım arkadaşlar. Gelin isterseniz şimdi videomuza geçelim. Bakalım parke nasıl döşeniyormuş.
Laminat parke, hem estetik hem de pratik bir zemin kaplama malzemesi olarak oldukça popülerdir. Prefabrik evlerde laminat parke döşeme işlemi, hem ekonomik hem de dayanıklı bir seçenek sunar. Bu işlem birkaç temel adımdan oluşur ve dikkatli bir şekilde uygulandığında, uzun yıllar boyunca kullanılabilecek kaliteli bir sonuç elde edilir. Laminat parke döşemeye başlamadan önce dikkat edilmesi gereken bazı hazırlıklar bulunmaktadır. Öncelikle, doğru malzemeleri seçmek çok önemlidir. Laminat parkeler farklı kalınlık, renk ve desen seçenekleriyle piyasada bulunmaktadır. Kullanılacak olan laminat parke türü, evin kullanım amacı ve zeminin özelliklerine göre belirlenmelidir. Ayrıca, döşeme işleminde kullanılacak araç ve gereçlerin de eksiksiz olduğundan emin olunmalıdır. Bu araçlar arasında metre, kesme testeresi, parke döşeme çekiç seti, izolasyon malzemeleri ve ara mesafe takozları yer alır. Döşeme işlemine başlamadan önce zemin hazırlığı yapılmalıdır. Prefabrik evlerde zemin genellikle düz ve pürüzsüzdür, ancak yine de dikkatlice kontrol edilmelidir. Eğer zeminde eğrilikler, çatlaklar veya yükseltiler varsa, bunlar uygun malzemelerle düzeltilmelidir. Zemin düz ve temiz olduğunda, laminat parke döşemesine geçilebilir. Laminat parkelerin altına serilecek olan altlık malzemesi seçimi de oldukça önemlidir. Bu malzeme, hem zemindeki küçük kusurları gizler, hem de ses ve ısı yalıtımı sağlar. Genellikle köpük ya da keçe malzemeler altlık olarak kullanılır. Altlık düzgün bir şekilde serilmeli ve parkeler döşenmeden önce herhangi bir kayma veya boşluk olmadığından emin olunmalıdır.
Laminat parke döşemeye başlamadan önce, malzemenin oda sıcaklığına ve nemine uyum sağlaması için en az kırk sekiz saat boyunca döşeme yapılacak alanda bekletilmesi gerekir. Bu adım, malzemenin kullanım sırasında genişleme veya büzülme yapmasını önlemeye yardımcı olur. Ayrıca, parke döşemeye başlamadan önce odanın en uygun köşesinden başlamak önemlidir. Genellikle odanın en uzun ve düz kenarından başlayarak çalışmak, daha düzgün bir görünüm elde etmeye yardımcı olur. Laminat parkeler birbirine kenetlenerek döşenir ve aralarındaki bağlantılar oldukça sıkıdır. Bu nedenle, döşeme sırasında dikkatli olunmalı ve her parça yerine oturduğundan emin olunmalıdır. Parkeler döşenirken, her bir sıra tamamlandıktan sonra sonraki sıraya geçilir. Ancak bu geçiş sırasında parçaların birbirine tam oturmasına dikkat edilmelidir. Eğer parkeler arasında boşluk kalırsa, bu zamanla sorunlara yol açabilir. Döşeme sırasında parke dilimlerinin duvar kenarlarına tam oturmadığından emin olunmalıdır. Laminat parkeler genellikle sıcaklık değişimlerinden etkilenerek genleşme yapabilir. Bu genleşme için duvar kenarlarında küçük bir boşluk bırakmak gerekir. Bu boşluk, daha sonra süpürgeliklerle kapatılacağı için estetik açıdan bir sorun yaratmaz. Ayrıca, parkeleri döşerken kullanılan kesme aletiyle doğru ölçülerde kesim yapmak önemlidir. Bu kesim sırasında parçaların düzgün ve doğru bir şekilde oturması sağlanmalıdır.
Evet, videomuzda da parkenin nasıl takıldığını ve ustaların bu işi nasıl yaptığını gördünüz arkadaşlar videoda. Ama dikkat etmeniz gereken birkaç unsur var. Bu unsurlardan ben şimdi size tek tek bahsedeceğim. Şimdi öncelikle parke işlemi yapılmadan önce eviniz genelde inşaat halinde oluyor veya mutlaka e, inşaat artıkları bulunuyor e, arkadaşlar. İnşaat artıklarını köşe bucak olmak kaydıyla çok güzel bir şekilde temizlik yapılması gerekiyor. Daha sonra bu bize problem yaratabiliyor arkadaşlar. Parkenin altında kalan kalıntılar vesaire ses çıkartabiliyor, parkeye zarar verebiliyor ve ayrılmasına neden oluyor. O yüzden en başta parke takılmadan önce dikkat etmeniz gereken nokta çok güzel bir alt temizlik, zemin temizliği yapmanız gerekmekte. Bu temizlik işlemini yaptıktan sonra ustalar zeminin üstüne şilte dedikleri e, şeyle, betonla işte parke arasına bir şilte dedikleri e, malzeme ekliyorlar arkadaşlar. Şiltenin özelliği de aşağıdan gelecek olan nem ve rutubeti yukarıya taşınmasını engelliyor ve parkenin zarar görmesini engelliyor. Ancak şilte e, ısı yalıtımı işlemi görmüyor arkadaşlar.
Eğer şilteden farklı bir malzeme kullanmak istiyorsanız kapron denen bir malzeme var arkadaşlar. Kapron malzemesinin özelliği de hem yalıtım işlemi yapıyor, ısı, sıcak, soğuk korumasını sağlıyor. Ayrıca yukarıya nem ve rutubetin taşınmasını engelliyor. Kapron malzemesini biz kullanmadık. E, neden kullanmadınız derseniz kapron birazcık pahalı. Pahalı olduğu için kapronu tercih etmedik. Yani Antalya gibi bir bölgede yaşadığımız için yani şilte bize yeterli oldu. Çünkü çok sıcak veya çok hani çok sıcak oluyor ayrı mesele de çok soğuk olan bir ortamda yaşamadığımız için bizi kurtarır diye düşündük. Onu da deneyerek göreceğiz. Zaten diğer videolarda bir problem olursa sizlerle bunu paylaşıyor olacağım arkadaşlar. Bir diğer konu da ustanızı çok iyi seçmeniz gerekiyor. Neden diye sorarsanız. Arkadaşlar ustanız geliyor. E gördüğünüz gibi videoda da gördüğünüz çok seri bir şekilde bu işlemler yapılıyor. Ancak e, tabii belli bir süre sonra, yani bir ay sonra veya işte ne bileyim on on beş gün sonra, yirmi gün sonra bazı problemler yaşanabiliyor. Tekrar bir usta aramanıza gerek kalmadan ustanızı iyi seçin ki iletişim halinde olun. Eğer bir problem çıkarsa ustanızı tekrardan getirebilirsiniz ve e, yaralı, bereli, eksik kalan veya kötü yapılmış yerleri tekrardan ustanıza yaptırıp çok daha cüzi bir miktara bu işten kurtulabilirsiniz. O yüzden gerçekten iyi bir usta seçin ve iletişiminizi ustayla sakın kesmeyin arkadaşlar. Bunun yanı sıra e, ölçüyü çok iyi bir şekilde almanız gerekiyor. Neden diyeceksiniz? Çünkü sonuçta bir yere gidip alışverişinizi yapacaksınız, malzemenizi seçeceksiniz. O yüzden ölçü çok önemli. Bir ustaya yaptırırsınız veya kendiniz bu işten anlıyorsunuzdur. Kendiniz de yaptırabilirsiniz. Ancak e, ne olursa olsun atıyorum yüz kırk metrekare bir yer yaptırıyorsunuzdur. Mutlaka fazlası, bir veya iki paket fazlasını alın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Daha sonra malın devamını bulamayabilirsiniz. Uğraşmamak için bir iki paket fazla almakta fayda var. Daha sonra yaşayacağınız problemlerde eksik kalan parçalar zaten elinizde mevcut olacak. Böylece işinizi daha kolay halletmiş olacaksınız. Tabii şimdi bu malzemeleri nereden temin ederiz var. Yani her zaman standart söylediğimiz işte yapı marketler var. Reklam gibi oluyor ama işte Bauhaus'ta bulabilirsiniz, Teksen'de bulabilirsiniz veya diğer büyük hani şehirlere bağlı çalışan yapı marketler var. Buralardan alabilirsiniz. Biz malzememizi Antalya bölgesine, daha doğrusu Akdeniz bölgesine hitap eden gerçekten çok kaliteli mallar satan A G T firmasından almayı tercih ettik. Malzememiz de çok güzel, zaten videolar içerisinde göreceksiniz. Yani belli bir süre sonra geçtikten sonra gene ben size videolarda paylaşıyor olacağım. Bir problem olursa zaten size de bildiririm. O malzemeyi kullanmazsınız. Böylece kazık yemezsiniz arkadaşlar. Evet, e, verdiğim bilgiler umarım sizlere faydalı olmuştur. Elimden geldiğince gördüğünüz gibi sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. Prefabrik ev gelişimi konusunda, yapımı konusunda, maliyeti konusunda. E, beni izlediğiniz için teşekkürler. Sorularınız benim için çok önemli biliyorsunuz. Aşağıda yorumlara sorularınızı yazabilirsiniz. Aboneliklerinizi ve like'larınızı da lütfen eksik etmeyin. Sevgiler, saygılar. Deniz Adamı.